Geziye giden öğrencileri taşıyan minibüsün tıra çarparak yan yatması sonucu meydana gelen kazada 17 kişi yaralandı. Kaza Tarsus-Adana-Gaziantep otoyolu Dervişli köyü civarında meydana geldi. Kadirli ilçesinde faaliyet gösteren özel bir okulun öğrencileri velileriyle birlikte Gaziantep'e geziye geldi. Gezi dönüşü Osmaniye gişelerine 10 kilometre kala servis minibüsü önünde seyreden otomobile çarpmamak için direksiyonu sağ şeride kırdı. Bu kez sağ şeritte ilerleyen tıra çarpan servis minibüsü yan yattı. Yaklaşık 35 metre sürüklenen minibüs kullanılamaz hale gelirken kazada sürücüyle öğrenci ve velilerden oluşan 17 kişi yaralandı. Otoyoldan geçen diğer sürücülerin haber vermesi üzerine kaza yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Minibüsün ön camı kırılarak çıkarılan yaralılar sağlık ekiplerince yapılan ilk müdahalenin ardından Osmaniye Devlet Hastanesi başta olmak üzere kentte bulunan özel hastanelere sevk edildi. Kaza nedeniyle otoyolda trafik kontrolü bir şekilde sağlanırken kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.